Her hafta bir lisede, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile organize edilen Kariyer Günleri etkinliğine katılan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, son olarak Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne konuk oldu. Başkan Kibar, Kariyer Günü'nde öğrencilere mesleki tercihleri konusunda tavsiyelerde bulundu.
Bu gıda silahını güçlü olan ülkeler gelecekte dünya üzerinde çok büyük bir güç olarak söz sahibi olacak. Biz tabii e, öyle bir coğrafyadayız ki bugün her tarım ürününün yetişebildiği, işte Akdeniz'inden Ege'sine, Güneydoğu'sundan Marmara'sına kadar birçok bölgede, Karadeniz'ine kadar birçok bölgede çok verimli tarım arazilerinin olduğu, birbirinden farklı tarım ürünlerinin zengin bir şekilde yetiştiği coğrafyalardan bir tanesindeyiz. İnşallah yaşamış olduğumuz bu pandemi dönemi ve şu süreçteki yaşanan bu gıda enflasyonuyla birlikte ülkemizde yeni Tarım Bakanımızın da bir ziraat mühendisi olmasıyla birlikte inşallah tarımda gereken hamleler yapılacak ve en önemli silahımız olan gıda ile ilgili gerekli stratejik planlamalar yapılacak. Değerli arkadaşlar, ülkenin belki de en önemli iki alanıdır. Biri eğitim, diğeri tarım. Yani bundan elli yıl önce bir tarım stratejisi planlayıp, yüz yıl önce bir tarım stratejisi planlayıp, eğitim stratejisi planlayıp, onun özünden çok taviz vermeden sürekli değişen bakanlarımız, bürokratlarımızın mevcut sistem üzerine katacak olduğu katma değerlerle birlikte e, o stratejik planlamadan taviz vermeden bir noktaya varmamız gerekiyordu. Tabii bir öz eleştiri yapacağım. Burada biz e, tarım ülkesi, yani bu kadar zengin tarım toprakları olan bir ülke olarak tarım politikaları konusunda çok hızlı politika değiştirdik. Bugün de bunun bedellerini ödüyoruz diyebiliriz birçok tarım ürününde. Ama devletimizin gerçekten şu an tarım konusunda çok büyük teşvikleri var, destekleri var. Geleceğin en önemli mesleklerinden bir tanesi ziraat mühendisleri olacak arkadaşlar. Bugün fındık haricinde hiçbir tarım ürününden bahsedilmezdi biliyorsunuz sizin çocukluğunuzda da. Ee, herhalde fındık bahçelerinin içerisinde böyle yöresel elmalar, birkaç tane de ceviz olurdu. Onlar toplanırdı tarım haricinde, tarımdan bahsedilmezdi. Bugün tarım ürünü olarak burada balıkçılığın yoğun bir şekilde yapıldığı, kivinin yoğun bir şekilde, seracılığın her geçen gün hızlı bir şekilde arttığı, fide fidancılığın, bölgesel meyveciliğin arttığı bir dönemde hızlı bir şekilde bölgemiz tarımı da gelişiyor.